Kuraklık nedeniyle tarımsal sulamada sıkıntı yaşanan üreticiler alternatif ürünlere yöneliyor. Isparta'da bazı bölgelerde gül ve elma bahçelerinin bir kısmı safran tarlasına dönüştürüldü. Ekim alanının on beş dekara ulaşmasıyla Isparta, Türkiye'de en fazla safran üretilen üçüncü il oldu.
Elma ve gül bahçeleriyle ünlü Isparta'da kuraklık tarımsal sulamayı tehdit ediyor. Çiftçiler bazı bölgelerde alternatif ürüne yöneldi. Safran ekimine başladı.
Küresel iklim krizi, zirai sulamada e, çektiğimiz zorluklar, yeraltı sularının çekilmesi, bunlar bizi susuz tarımla alakalı bir ürün arayışına geçirdi. Bu esnada e, safranla karşılaştık.
Tarım ve Orman Bakanlığı da safran üretimini projelerle destekliyor.
Isparta ilinde e, safran yetiştiriciliği iki bin on sekiz yılında iki çiftçinin kendi imkanlarıyla beş yüz metrekare alanda başlamış. Günümüzde bu sayı otuz çiftçiye ulaşmış.
Safran ekimi yapılan alan gün geçtikçe artıyor.
Gramı adeta altınla yarışan safran üretimi Isparta'da her geçen gün artmaya devam ediyor. Son yıllarda yapılan çalışmalarla birlikte Isparta'daki üretim alanı on beş dekarı buldu.
Üretimi daha kolay olan safran çiftçiyi memnun etti.
Kuru tarım için yaratılmış bitki. Su istemiyor, bir şey istemiyor. İlaç yok, gübre yok. Masrafı hiç sıfır. Sadece insan gücüyle bir otunu topluyorsun, ayıtlıyorsun. Bu, hepsi bu yani işlemin.
Bölgede mantar üretimi yapan bazı çiftçiler de topraksız tarımla safran üretimine başladı. Bu yöntemle yılda iki kez ürün alınabiliyor.
Ciddi sıkıntılardan dolayı elmacılıktan, mantarcılıktan bu dönüş safrana, salebe dönüş başladı burada. Aşağı yukarı üç kişi başladık bu işe şimdi ilk başlangıçta yüz bin kökle başladık. Gelir düzeyi biraz yüksek bir bitki.
Safran üretiminde üçüncü il konumunda olan Isparta'da bu yıl sekiz kilogram rekolte bekleniyor.